Zengin olma sanatı, yok zenginlerin sırları mırları kitap, zenginlik sırlarını anlatan kitaplar. Bunlar da aynı şeyi mi satıyor? Aynı hayali mi satıyorlar yani?
Yo, hayali satmıyor.
Hani
Ben hayali sattığını düşünmüyorum. Yani şöyle, bizim yazacağımız kitaplarda da, yani biz de makale yazdığım zaman ben hayal mi satıyorum? Yok, hayal satmıyorum. Bu işle ilgili bir şeyler anlatıyorum. O kitaplarda da sana mantalitesini anlatıyor. Yani mantalitesini bir sen ne kadar anlayabildin? Yani tabii kitabın ne kadar doğru yazıldığı, kimin yazdığıyla da alakalı. Bütün kitaplar değil. Bazısı sırf hani sektöre ben de üreteyim, para kazanayım diye yazılmış olabilir ama yani bir sana yöntemi anlatıyor. İki yöntemi anlattığında bu senin ne kadar iyi anlayabildiğinle alakalı. Mesela diyor ya çok çalışkan ol. Ya mesela ben diyorum YouTube'da para kazanmak öğreteyim size burada. Yani YouTube'dan para kazanmak istiyorum. Ciddi para kazanmak istiyorum diyorsanız hiç size vereyim sırrını. Bunu sırrını veriyorum.
tamam, bana öğret abi.
Evet, sırrını veriyorum. Bakın diyorum ki bir kanal açıyorsun. Kendine de bir konu belirliyorsun. Atıyorum ilişkiler olabilir, atıyorum siyaset olabilir, atıyorum.
Bildiğim bir konu olsun muhtemelen yani mümkünse.
Yani üzerinde konuşacağım bir konu, tamam mı? üç yüz altmış beş gün var ayda. Ben diyorum ki yılda üç yüz altmış gün, iki yılda yedi yüz yirmi gün, tamam mı? Her gün on dakika boyunca, her gün on dakika boyunca, on dakikalık, minimum on dakikalık video atıyorsun her gün. üç yüz altmış gün atacaksın. Yılda sadece beş gün video atmama hakkım var. iki yıl sonunda yedi yüz yirmi gün boyunca video atmış olacaksın. Sen iki yıl boyunca para kazanmadan, yani üç dolar beş dolar para kazanarak bu dediğimi yaparsan, yani eğer saçmalamıyorsan, gerçekten konuşabiliyorsan, yani hani videoyu açıp da merhaba arkadaşlar e, e, ü deyip yani arada sessizlikler falan olmadan konuşabiliyorsan, tamam mı? İki yıl sonunda ayda en az yüz dolar kazanacağını garanti ediyorum sana. En az yüz dolar. En az yüz dolar ayda para kazanacaksın. Ve en az diyorum bak, en az.
üç bin lira.
Ondan sonra artarak devam edecek bu. İki yılın sonunda bu yüz elli dolar olacak, iki yüz dolar olacak, üç yüz dolar olacak ama her gün üç yüz altmış gün atmaya devam edeceksin. Ve bu şekilde dördüncü yılın sonunda ayda bin dolar en az kazanacaksın diyorum sana. Dördüncü yılın sonunda ayda bin dolar atacaksın. Çünkü toplam video sayın bin dört yüz elli olmuş, bin beş yüz olmuş olacak. bin beş yüz videon olacak ve çok sık.
Bir ürünün olması lazım herhalde.
Ha?
Bir ürünün olması lazım.
Ürün değil, sadece konuşacaksın. Sadece konuşacaksın. Sadece anlatacaksın. Ve bunu yaparsan iki yılın sonunda bin beş yüz, dört yılın sonunda bin beş yüz videoya ulaştığında bin beş yüz video ile birlikte bin dolar para kazanacaksın. Bak bunu bu kadar güzel anlatıyorum. Ama bunu burada bunu dinleyen yüz kişiden biri bile yapamaz. Bak yüz kişi dinler.
Niye yapamaz sence?
Anlatıyorum işte. yüz kişi dinler. yetmiş beşi ikna olmaz. Siktir lan der. yetmiş beşi olabilir der. ellisi tamam der. Niyetine girer. Tamam mı? Yapayım der.
Millet kısa vadeli para düş- düş- düşürme şey yapma niyetinde olduğu için.
Bir dakika, bir dakika. Efendim?
Ne diyorsun kanka?
Neyse. Heh. elli kişi niyetine girer. Araştırır. Bunu yapmaya kalkan yirmi kişi yapayım der ve başlar. Tamam mı? Örnek veriyorum tabii rakamları.
Ha.
yirmi kişi yapayım diye başlar. O yirmi kişinin on dokuzu daha otuz video olmadan bırakır. Bırakır çünkü. Çünkü şöyle bir şey. Sen girersin, bir video atacaksın. Onun editini öğreneceksin, bilmem nesini öğreneceksin, şunu öğreneceksin, bunu öğreneceksin. Ondan sonra ne olacak? üç kişi izleyecek. beş kişi izleyecek. Şu an abone sayın iki, izlenmem beş. Sen her gün yapıyorsun, çiziyorsun ama abonen artmıyor. İzlenmen beş, beşten yediye çıkıyor.
Ya ben de şikayetçiyim abi. Aboneler az geliyor aylık. Çok az artıyor. Ayda dört yüz tane abone geliyor. Az ya.
Ayda dört yüz abone çok iyi. Senin üretim sıklığına göre mükemmel.
Hı.
Anladın mı? Sen benim dediğimi yap bakayım. Sana günde bin abone gelir bir yıl sonra. Ama önümüzdeki bugünden, bugünden bir yıl sonra bugüne kadar, iki bin yirmi beş yılının Ocak ayına kadar üç yüz altmış tane video yükle bakayım. Her biri en az on dakikalık. O zaman sana seneye bugün günde bin abone geliyor mu gelmiyor mu?
Hadi inşallah.
Ama yapamazsın, sen de yapamazsın. Her gün on dakika en az içerik üretemezsin. Hastalığı var, moral bozukluğu var, işi var, gücü var. Bayramı var, seyranı var, tatili var. Birçok husus var. Bunlar birleşti.
Ne konuşacağım, ne edeceğim muhabbetleri var.
Tabii ne konuşacaksın, ne edeceksin?
Birisi soru sorması lazım.
Onun editlemesi bir zaman, yüklemesi bir zaman. Yani sen burada açıyorsun, tık beğenmeden kapatıyorsun, başka bir videoya geçiyorsun. Dinleyen için basit. Ama yapan için öyle basit değil. Yani sadece montaj, ya montaj yap, şimdi bu ses kaydını yirmi dakika ses kaydı yaptın. Tamam, veya video çektin, yirmi dakikan böyle bir gitti. Bir de bunun önden hazırlığı, kamerası, ışığı bilmem nesi yarım saatin gitti.
Ya biz ışık mışık kullanmıyoruz gerçi. Bir mikrofon var.
Hayır hayır ben video yapmak için söylüyorum. Ben podcast yaparsan değil, video yapacaksın, yüzün görünecek. Çünkü öyle gör yani ya, ya yüzün görünecek ya işte efendime söyleyeyim o zaman editte bir şey koyacaksın.
Ha sen yüzün görünecek diyorsun bak.
Hareketli olacak yani. Anladın mı? Ya insanlar buraya video seyretmeye giriyor. E, öyle bir hız istiyorsan bir şey seyredecekleri bir şey olması lazım. Ben hem eğer benim buradaki bütün videolarım bu podcast değil de hepsi video olsaydı benim bugün yirmi beş bin değil elli beş bin, yüz beş bin abonem olurdu. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ha bunu yapacaksın. Ondan sonra yapıyorsun. Bundan sonra ışığını ayarladın yarım saat. Ondan sonra ne oldu? Bunun şey aldın, telefonla çektiysen telefondan bilgisayara aktaracaksın. O bir zaman alacak. Kaç gigabyte video ediyor yirmi dakika. Bilgisayara aktardın, montajla uğraştın bir zaman. Montajı render'a bıraktın. Bilgisayarın hızına göre render'da geçen süre bir zaman. Yarım saat bilmem kırk dakika. Render oldu bitti, YouTube'a yüklemeye başlıyorsun. İnternet hızına göre bilmem kaç gigabyte videonun yüklenmesi bir zaman.
Abi bana göre de bu çağda herkesin bir YouTube'da bir işi olmalı ya.
Olmamalı bence ya. <laughs> Bence olmamalı.
Bence olmaz. Rekabet artmasın diyorsun. Olmasın diyorsun.
Yok, rekabet artmasın demiyorum hocam.
Ben şunu diyorum yani gereksiz YouTuber'lık hevesi şu an herkeste var. Herkesin bir YouTube kanalı var. Bakarsan üç, bütün bebeler şunlar bunlar. Herkes bir oyun videosu açmak istemiş. Yani herkes birisi var tanıyorum burçlarla ilgili. Çok insan gördüm. Çok insana da YouTuber'lığı şeyine yardımcı da oldum. Ama hep aynı şeyi söyledim. otuz günde bırakacaksın. Bir saniye.
otuz gün sonra bırakacaklar diyordun. Biz bırakmadık abi.
Ha bırakacaklar abi. Kaç kişi gördüm? Hepsi bırakıyor.
Biz biz niye bırakmadık?
Anladın mı? Çünkü ha?
Biz niye bırakmıyoruz?
Abi bak onu anlatıyorum. <clears throat> Ben YouTuber olayım diye başlamadım ki. Anladın mı? Ben zaten yani benimki kendiliğinden gelişti. Ben Joker oldum. Bunu anlatmayı seviyordum. Bunu anlatmaya başladım bir sitede. Sonra oradaki site yana yetmedi. Kendi sitemi açtım. Sonra o sitede makaleler yazdım. Sonra YouTube çoğalmaya başlayınca ha dedim ki iş değişiyor. Artık YouTube diye bir şey var. YouTube'a girdim. Tamam mı? Ve
Evet evet aynı şekilde abi ben de Kerem Acı gülerek başlamıştım.
yani ondan sonra bir şekilde izliyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Paylaşıyorsun, tamam mı? Ama öbürü diyor ki benim de abonem olayım. Yani ben de meşhur olayım istiyor. Anladın mı? Yani o da Mahsun Karaca olmak istiyor. O da röportaj adam olmak istiyor. Yani o da yani ünlü olmak istiyor.
Bir Doğan Kabak olmak istiyor.
Saygı görmek istiyor. Anladın mı? Şimdi eğer amacın sadece ünlü olmak, amacın sadece ünlü olmak ve saygı görmekse olmuyor.
Bir Enes Batur olmak istiyor.
Burçlarla ilgili video yapıyor. Ben kaç tane biliyorum. Ben çok iyi burçlarla ilgili acayip astrolojiyle çok iyiyim. Şöyle biliyorum, böyle biliyorum diyor. Heyecanlanıyor. Gidiyor bakıyor. Lan on izleniyor, on beş izleniyor. Siniri bozuluyor. Şimdi Fuat...
Abi benim bir arkadaşım var.
Aha.
Ben de bir iş fikri vereyim. Sana da vermiş olayım artçı. Bu adam abi yıllardır el çizgilerine bakarak yorum yapmış.
Aha.
Hatta Elfabe diye bir kitap vardı. Orada anlatıyordu. Oğlum dedim sen bunu Instagram'a aç, Instagram'dan yürürsün dedim ben buna.
Aha. Yürürsün tamam.
Bana çok söyle, bana çok söylediler abi dedi de. Şey yapamadım ya, bilmiyorum olur mu olmaz mı? Oğlum deli misin sen? Benden çok kazanırsın dedim. Bak ben şu kadar kazanıyorum. Bu kadar yıl bunun içindeyim. İçinden geçersin dedim yani. Müşterilerinin çoğu Almancı kadınlar. Ee, en son yazın görüştüğümde abi yetmiş beş bin lira kazanıyordu bu adam.
Ha, tamam işte.
Günde üç kişiye bakıyordu.
Abi inci cinci fal burç dedi miydi kadınlar kafayı yiyorlar yani, tamam mı? Bir de bak şimdi.
Ben bu iş fikrini e, kardeş kız kardeşime söyledim. E, ondan sonra ben yapamam, şudur, budur, bilmem nedir.
Ya abi çalışmak istemeyen adamı zorla çalıştıramazsın.
Ya sen yapar mısın acaba böyle bir şey?
Ben anlamam ki el falı olayını.
Anla, e, öğren. Aç kitabı oku abi. Herkesin eline bak. İş yerinde getir elini bakayım de. Olmaz mı abi?
Yani bak Fatih Altaylı yedi ay önce başladı hocam şeye, YouTube'a. yedi ayda sekiz yüz elli bin abonesi oldu. Bu arada Fatih Altaylı'nın Teke Tek Bilim diye ayrı bir kanalı var. Tamam mı? Teke Tek Bilim kanalının da üç yüz bin abonesi var. Tamam mı? Ama ne oldu? E, Fatih Altaylı bu adam, tamam mı? Bu adamın zaten bir kitlesi var. Bu adamın bir Twitter'da kitlesi var. Bu adamın zaten bilinirliği var. Adam diyor ki ben bundan sonra YouTube'dayım kardeşler diyor. YouTube'dayım kardeşler olunca da işte cart diye sekiz yüz elli bin abone oluyor altı ayda. Anladın mı?
Hı hı.
Ama seni tanınan yok, bilen yok, bir şeyin yok. Efendime söyleyeyim, vay ben iki tane video yapacağım. beş milyon abonem olacak, bilmem ne olacak falandır filandır. Anladın mı? Yani yirmi beş bin abone millete az geliyor da. Yani, yani işte öyle.
Yo ben mesela on yedi bin abonem olduğunu söyleyince sana, sana çok mu geldi az mı geldi abi? Artçı.
Yani ben senden böyle bir şey beklemediğim için ben iyi, iyi diyorum herhalde on yedi bin.
Benden böyle bir şey beklemediği için iyi bir rakam olarak geldi mesela buna.
Tabii tabii. Yani çünkü şey oluyor böyle, hani bu YouTuber'lar birazcık falan çok sıra dışı adamlar falan gibi bir şey gibi görünüyor. Şimdi bakıyorsun abi, ben şeye bakıyorum mesela, benim counter rank'im bin sekiz yüzlerde. Yani ben Türkiye'deki ilk iki bin YouTube kanalından biriyim yani. Anladın mı? Yani e, iki bin de iyi bir sayı bence.
O ne demek bilmiyorum da ben, ben de sekiz yıl önce açmışım kanalı. Son bir sene, bir buçuk senedir aktifim yani.
Yani kaç yıl önce açtığın çok önemli değil. Benim de created'ım yirmi dört October iki bin on üç yani. Bakarsan benim on bir yıl, on, on yılı geçmiş ama o şey değil yani. O kanalın açılış şeyi yani.
Ulan kardeşime de alfabe kitabını verdik, yazık ettik. Koyduk, koydu bir kenara. Bilsem hayır için başkasına hediye ederdim ya. Geri alayım da ben onun bir ihtiyaç sahibine vereyim.
Ya, ya yapmayacak adam yapmaz oğlum. Para kazanmanın şeyi yok ya.
Senden bu konuyu hatta şey diye konuşmuştuk. Kadınların para hırsı yok falan filan diye konuşmuştuk.
Konuşmuştuk ama bu yanılgı, bu ben yo benim var ya çok değişik para para için geberen kadınlar da var yani. Öyleleri de var, tamam mı? Öylelerini de tanıyorum yani. Yani bana gelip de şu işi yapalım, bu işi yapalım diyen tipler, kadınlar da var, tamam mı? Ya bu biraz şeyle alakalı, tamam mı? Eğer kadın aileden parayı bol bulduysa, sonra kocadan parayı bol buldu, abiden, ya parayı, kadın parayla ilgili çok büyük sorunlar yaşamadıysa, tamam mı? Şey yok. Dertlenmemiştir. Ama parayla ilgili çok sorun yaşayan kadınlar, bakıyorsun deli gibi böyle işte ev hanımları bilmem neler mantı yapıyorlar, çiğ, içli köfte yapıyorlar evlere, anladın mı? Yok örgü örüyorlar, yok organik ürün diyorlar. Ya o kişilikle alakalı abi. Ticarete merak, para kazanmaya sevda. Bir de para kazanmaya sevda derken bazen Sadece kuru kuru para kazanma değil. İşte benim eskiden yaptığım, bir ara yaptığım bir iş vardı. Epeydir müşteri bulamamıştık. Yani dün bana yeni tekrar şey geldi. Abi bir yeniden bir müşteri buluyorum falan. Nasıl yaparız? Seni arayacak, numaranı vereceğim falan dedi. Dün işte abi verirse yine tekrar uluslararası şeye gireceğiz. İhracat ithalat işlerine gireceğiz falan. Tamam mı? E işte aman benim işim var falan demedim. Yok abi seviyorum onu. Cemiyeti de yaparım. Öbür işi de yaparım. Onu da yaparım. Bilmem ne yaparım. Uykusuzluktan geberiyorum. Bu, bugün çok önemli bir toplantım vardı. Akşam erkenden yattım. Şimdi ben yarım saat sonra, yarım saat kırk dakika sonra bir danışanımla bir yarım saatlik bir danışma seansına gireceğim. Ondan sonra yine bir koşturmaca. Artık yorgunluktan ölüyorum yani. Muhtemelen gideceğim, yemek yiyeceğim. Bir çay içeceğim. Ondan sonra saat on dedim. Bir kadeh viski atıp zıbarıp yatacağım.
İşte mesela para en basitinden Joker'le konuşma hakkını yarım saat alabiliyor yani. Önemli bir şey diyebiliriz. Hani bak dikkat et. Joker'i alıyor demedim. Joker'le konuşma hakkını alıyor dedim.
E tabii yani vaktimi ayırıyorum. Ben zamanımı ayırıyorum. Geçen birisi dedi ki yani bana dedi bir şey, bir danışman dedi ki ne kadar sürede ben dedi adam olurum. Yani, yani ne kadar sürede benimle ilgili böyle devam edersek ne kadar sürede benimle ilgili bir şey bekliyorsun. Biz bunlara devam etmeli miyiz? Etmemeli miyiz? Ben dedim ben sana bir süre veremem. Yani bu sana göre altı ay kaplumbağa gibi gidebilirsin. yedinci ay tavşan gibi zıplayabilirsin. sekizinci ay tekrar kaplumbağaya dönebilirsin. Önemli olan şu dedim. Sen şunun kararını vereceksin. Ben seninle konuşuyorum. Sana bir takım danışmanlık hizmetlerinde böyle bir şeyler söylüyorum. Bir takım tavsiyelerde bulunuyorum. Seni dinliyorum. Bir şey, bazı analizler yapıyorum. Benim analizlerim ve tavsiyelerim sana faydalı oluyor mu? Sen ben bu adamla konuştukça iyi yönde gidiyorum diye hissediyor musun? Bir, hissettiğin şey ödediğin paraya değiyor mu? İki, buna sen karar veriyorsun. Yani bu karaya, bu ben bu kadar paraya bu kadar köfte yiyorum. Buna razıyım mı değil mi? Bunun kararını sen vereceksin dedim. Razıysan devam edeceksin.
Evet abi.
Razı değilsen devam etmeyeceksin. Bu ne benim ne senin kötü olduğunu, ne benim kötü olduğumu, ne başka bir şey gösterir. Ben sana bir şey de garanti etmiyorum. Ben ki biz yani şey yakın zamanda şu anda da şeyim yani bekleyen birisi de var. Ee, şey için, danışmanlık için zaman ayıramıyorum. Ona da haber vereceğim. Çünkü yani haftada üç kişiden fazlasını alamıyorum hocam yani. Çünkü gün içinde çalıştığım için danışmanlıkları akşam saatlerinde yapmaya çalışıyorum. E akşam saatleri de tutup bir de e, git yemek ye bilmem ne yap, ondan sonra geç içeri bir daha bir daha da şey yap falan çok zor oluyor yani. Onun için biraz daha şey olursa danışmanlığı da zaten üç kişi var, dört kişi var. Onu zaten şey yapacağım.
Hadi inşallah abi.
Kaldıracağım. Başkalarına vermeyeceğim artık ondan sonra.
Hadi hadi kitapta bekliyoruz senden bir tane.
Sabit.
Güzel olacak.
Ya kitap ayarlayacağız işte. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani o kadar çok şey var ki.
So, e, bekleyen to do list var ya, o kadar kabarık ki. Bir sürü notlar var, bilmem ne var. Yani sen şurada arada beni dürtükleyip abi hadi bir podcast çekelim diye dürtmesen vallahi o bile olmayacak.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi buhar makinesinin icadından sonra en önemli icat The Secret Joker'i lokomotifidir.
Rica ederiz abi. Teşekkürler abi.
Bu kaydı da bitiriyoruz.
Abi sen İstanbul'a gelmiyor musun?
Ben İstanbul'a gelmiyorum hocam. Ben İstanbul'un en güzel yerinin Ankara dönüşü olduğunu düşünenlerdenim. <laughs>
Evet, ben de Ankara'ya gelmiyorum. Yollarımız kesişmiyor seninle.
Şu var ya, Ankara'nın en güzel yeri İstanbul'a dönüşü diyenlerin ağzının orta yerine çakasım geliyor yani. Beğenmiyorsan gelme lan ibne. Neyse.
Ben mi geldim, Anıtkabir'i ziyaret ettik.
He.
Orada takıldık biraz. Ondan sonra geçtim gittim. Anadolu, Anadolu turunda.
Atatürk burayı başkent yapmış. Daha ne konuşuyorsunuz lan? Ya gerçi Ankara'da Ankara yok. Ankara, Ankara, Çankırı, Çorum, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale'lilerin işgali altında.
Evet. Neyse, onu da başka bir podcast'te konuşuruz.
Haydi bakalım, görüşürüz.
Yatır, yatırırız masaya.
Tamam tamam görüşürüz. Yarım saat sonra şeyim var, seansım var.
Hadi görüşürüz.
O yarım saatte de bir çay çorba içeyim, kendime geleyim. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Bay bay.